<laughs> Sezgin ossurmuşsun. <laughs> Süper ya.
<laughs> Ya harika bir bilgi yani.
Müthiş. Of ya.
Bir şey değil mi? Oraya harbi gidelim bak, güzel loot yaparız orada.
Köşede bir araba var.
Çok güzel la bura.
Aa, alana bak.
Orayı ben de çok severim abi.
Alanı da verdiği yere bak. Burada deniz oyunu müthiş olur.
Oh! Aa! Şu arabaya gidelim.
Ne deniz havası? Burayı savunuruz.
Abi buraya bir dünya adam gelir.
Oğlum çok güzel.
Bir dünya.
Çok güzel bir yere atlamışsın Seçko.
Gelen abi anasının amına gelecek.
Aynen, gelen geldiği gibi de görecek.
Aslında ne köprü pususu yapılır ha gene. Direkt arabaya atlayıp gidelim mi? Ben gideceğim valla. Buraya bakacak varsa.
Ben arabaya gidiyorum.
Ya ben bakmıyorum buraya.
Yok yok be, burada ne yapacağız abi? Bakan olursa baksın, ben arabaya basar giderim.
Yok ben de geliyorum.
Bekle, kımıldama. Bas.
Hadi bakalım. Çok da keyifli bir maç başlangıcı oldu bence.
Hadi inşallah Allah.
Alanı bize vermesi.
Hadi inşallah.
Hepimizin bir motive oluşu falan böyle. WIN geliyor gibi.
Dağılın ahali.
Oğlum herkes buraya mı geldi lan?
Ben sahile gidiyorum.
SKS 8X.
Güzel.
İkinci evden seviye 3 yelek.
Şuş.
Ciddi mi?
Bu ne lan?
Vallahi bak ha. Vallahi billahi. Üçüncü ev uzatılmış. Ola.
<laughs> Bana hiçbir bok sıkmadı ama. Sallıyor mu hocam?
Vallahi bak.
Oğlum.
SKS 8X diye yani Atatürk büstünün önündeyim beyler. Burada bir saygı duruşunda bulunuruz daha sonra da.
Oğlum şaka mı? Tabii geleyim hocam. Atatürk hassas noktamız.
Aynen.
Direkt gelelim hocam.
M4 oynayacağım ya siker.
Valla harbiden ben de bugün şu an AUG oynuyorum. Ama VSS bulursam geçerim.
Ha, AUG oynuyor.
Ben bayağıdır AUG oynamıyorum lan Fırat.
VSS'i gene
Ha saldım abi ben 5.56, 7.62 hepsini saldım.
Allah Allah.
Ha? Yok abi oynanacak gibi değiller ki.
İyice sapıttın ha.
<laughs> Aa, iyiydi kanka.
Ya şimdi ben de gelip şey mi diyeyim abi geçen el geğirmişsin. <laughs>
<laughs> Müthiş bir info verdi ya.
Ben ne diyeceğimi de bilemedim.
<chuckles> Aynen.
Hani yok yapmadım mı diyeyim.
Aynen diyor ya Sezgin de.
<chuckles> Yani. <chuckles> Aynen.
Anlamadım yani.
<laughs> Aynen diyor.
Hani kızıyor mu?
<chuckles> Sezgin geğirmişsin yani bak kulağımıza geliyor.
<chuckles> Harbiden ne cevap vereceğimi bilemedim ya.
Beyler ben yardımcı görüş aldım.
Süper abi.
Harbi mi?
Uçak geçiyor. At oğlum buraya. Aa 60 60 60.
Harbiden at oğlum ya.
Sezgin ben gidiyorum almaya.
Git la tek git.
Gel.
60 mı 70 mi?
Yemin ediyorum düşmek üzere. Ben bunu alır gelirim abi.
Sen ne diyorsun?
Hadi ya bana yar oldu. Hı, tamam görüyorum. Oo, hiç kimse de yoktu orada.
İnşallah bu maçta böyle 50 tane enerji falan almayacağım ya.
Hiç kimse de yoktu. Alırım ben buna.
Ne bileyim ya Sezgin.
Yeter alacağım o 7-8 tane yeter ya. Alıyorum 15 tane anasını satayım.
Eee, ne diyeyim?
Of çok güzel yere düştü.
Al oyalanma hemen gel.
Of AVM.
Aynen. Hadi be.
Ciddi mi?
Hmm.
Hadi.
AVM beyler.
Hadi. Hadi bakalım. Bir şey yok tamam.
<chuckles>
Sezginim ossurmuşsun.
<laughs> Yani harika bir infoydu o ya.
<laughs> Müthiş ya.
<chuckles>
Hayır. Ben yokken de konu nasıl acaba? Fırat şikayet mi etti? Abi sen de bir osurdu az önce.
<chuckles>
<laughs> Vallahi biraz öyle oldu. <laughs> Oğlum dedim vallahi bir Sezgin bir osurdu dedim.
<chuckles>
<laughs> Yani kendi de şaşırdı dedim sese yani. <laughs> Haksız mıyım?
Aynen.
Ayak sesi biraz.
Bayağı gümbürtülüydü la sesi.
Kendi bile utandı yani hani bir nevi diyorsun.
Ya utanmadı da hani gümbürtülüydü abi. Beklemiyordu çocuk.
Yani ama şey dedim yani.
<chuckles>
Hani bu Discord'un o ses engelleme şeyi var ya.
Aynen.
Hani o da olsa yetmezdi dedim yani.
Yok yetmez.
Basınçla çıktı çünkü.
Evet. Güzeldi Sezgin. Vallahi şey yaptım, takdir ettim ama.
Ne oynayayım? Şu ikinci ne oynayayım? Bir akıl verin bana ya M4'le.
Vallahi ben ne diyebilirim ki Sezgin'im, ben AVM oynuyorum.
Vallahi hocam yani ne diyeyim?
Ne öneri versem şimdi ayıp olacak.
Yani. Hani akıl verilmiş gibi de olmasın.
E tabi. Hani kendinde AVM var. İkinciye millete şey yapıyor derler. Oynayayım değil mi?
O da doğru.
İsteyen varsa salabilirim bak.
Yok yok oyna. Oyna.
Gönülden söylüyorum.
Yok oyna harbi.
Videoda da var. Videoda çekiyoruz yani çok kritik şeyler olabilir. Hadi bakalım.
<clears throat> Oyna ekstra. Ha, fişek çıksaydı bir de ama.
Geçen el bizim AMR olmadı. Sen bari bir AMR de anasını satayım. 10 tane mermi koymuşlar. Saçma sapan.
Ya o da zor bir silah evet.
Ateş ederken korkuyor anasını satayım. Elin titriyor.
Mesela AVM öyle değil ama bu AMR alırken bir şey yapıyor.
AVM daha iyi ya.
Tedirgin bırakıyor insana.
Abi canım ya.
Düşünüyorsun acaba lan mermi bitince 4 böyle dürbün arıyorum ha.
Dürbün ne var Fırat? 4 mü?
6 falan bulursanız beyler.
Neyse en kötü bizden alırsın. Bende var abi.
Oğlum burayı oynayalım ya. Bu maçı net oynayalım yani lütfen.
Şimdi şeyi ne yapalım?
Bu kadar da denk gelmezdi alan.
Evet.
Evet abi drop'u bile üstümüze attı ya.
İstiyorsanız
Öyle bir alan yani. Ben hissediyorum buraya gelenler var.
Bak abi bak ben size şunu diyeyim. Adam mı geliyor?
Hı hı.
Mümkün olduğunca minimum seviyede dağılmamız lazım.
tamam. Bu maç öyle.
Çok dağılınca böyle ister istemez
Tamam.
Tamam hocam.
çok dağılıyor mesela.
Doğru.
Haklısın, güzel güzel.
Yani kim nerede? Sezgin diyor ki ben açılıyorum.
Sezgin az önce dedi ya ben farklı bir yere gittim hemen bayıldı zaten bundan sonra.
Tamam. Yok la orada. Araba mı?
Araba sesi.
Yok mod şey la gemi gemi.
Yok vapurmuş.
Vapur vapur.
Oğlum sis tabancasının bombası nerede diyecektim. Ben net söylüyorum şu an birileri var burada. Çünkü bu kadar sürede millet alana gelmiştir.
Diyorsun. Ama köprüyü möprüyü geç. Köprüyü tutabilirdik mesela. Buraya gelenleri tarayacak.
Bak şu dağdan tepeden. Mesela bizim yönüm bak mesela şu dağdan birileri inebilir.
Değil mi?
Şu an.
Şu an tepesine çıkma olsa ya.
Tekneye binip 10 bir şey değil mi ya? Bak yeni alanı verdi. Gelin tekneyle şuralara gidelim istiyorsanız. Ne
Vermedin bize.
Aa, tekneye binip açılalım mı la?
dersiniz? Abi niye biliyor musunuz? Bura şu an
Aa, biri sıkıyor.
Bak geldi. Gördünüz mü?
73 kişi var.
Tamam.
Sana mı?
Oha.
Sana mı sıktı?
Yo. Bura var ya. Nerede la tekne? Var mı tekne?
Oğlum gelin tekne bakalım ya. Fırat.
Şişme kadın var mı?
<laughs> Şişme kadın yok abi.
Hadi bakalım 3 seviye çanta, yelek her şeyimiz var.
Şişme kadın. Lisede Kızılay Sex Shop doluydu ya Fırat, bilirsin eskiden.
Ha ya. <laughs>
Bugün dedik ki arkadaşlarla gidelim. Bizim Mehmetler falan Sezgin.
Hı hı.
He.
Sex Shop'a. Girdik işte. Şişme kadın işte bilmem ne falan filan.
Hı hı.
Erkan da vardı. Erkan sordu abi dedi bu ne?
Hı.
Am. <chuckles> Cevap.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ciddi misin?
Ya, yapay am aynen.
Bu kadar yani.
<chuckles> Böyle parça abi. Ortası delik.
Hayret bir şey.
Ama da benzemiyor ama yani böyle. Ha, tekne var ha burada.
Bu ne abi?
Oğlum gelin bak şuraya gidelim. Bura çok dolacak.
Karışacak bura. Bura bak geldiler bile Sezgin.
Sonra dedik ne alalım ya, bir şey alalım.
Ha.
Prezervatif aldık birer tane çıktık. Yaşlar 10, 19 amına koyayım.
<laughs> Allah'ım ya.
Harika hikaye ya.
<laughs> Adamın o söyleş tarzı.
Adam da dedi ki aynen geciktiricili prezervatif dedi.
Hı.
Mehmet Ersin ben hepimiz aldık. Ondan sonra herkes eve gitti abi.
Birer posta.
Herkes 31 prezervatif takıp. <chuckles>
Ne alaka?
Yani harbi ne alaka?
<laughs>
Ben teknedeyim.
Ciddi mi? Biniyor muyuz? Gemiye mi tekneye mi?
Gelin gelin. Abi bura çok kalabalık olacak. O çok yakın.
Aha geldi.
Gelin gelin.
Oo, kaç kaç eşkıya mı sıktı acep ya?
Bizi alsana abi. Fırat'a doğru gel.
Bana doğru gel abi.
Şey nasıl, koltuğu nasıl değiştiriyorum ya?
CTRL 1 galiba.
CTRL F. CTRL 1. Oo buradalar. Buradalar. Bende 4x var ha.
Şeyi de alsaydık ya.
Eşkıya abi. Aha Sezgin sen misin?
Abi tam bu maç. O maç bu maç hadi.
Ama AVM'de işte sıkıntı ya.
6x falan yok mu ya? Sezgin.
O bu daha birazdan ya. Ne yok mu?
6x falan hiç yok mu lan?
Gel gel al. Ver dördü.
Eyvallah kardeşim. Ya sende ne var bu arada? Abi biraz geleydin lan.
Atlayın oğlum biraz da yüzün lan.
Şeyi de alsaydık ya.
Söyleyeyim dur.
Tek ölecek yok zaten. U çeksene abi.
Eşkıya abi bize gel abi, teknemiz var gel. Tekneyle gidiyoruz gel. Güzel bir taktik geliştirdik.
Kıyıya vurma abi. Oturmasın kıyıya.
Geldi geldi.
Bende de şey var şimdi. Ben ateş falan edemeyeceğim. Öyle bekleyeceğim.
Ne var?
Ne yapacaksın oğlum? Şoförsün.
Yani şöp şey olduğum için.
Tabii canım şu.
Arabada edebiliyor musun sen?
Az önce benim şey nasıldı drive-by? Vuramadım ama.
Bok rengine git abi.
Şu kayanın arkasına doğru gideceğim.
O da olur. Doğru. Alan değil ki.
Ben çok açıldı ya. Alan değilmiş.
Yeni alan verdi.
Grileşti la oyun.
Sen git. Şu an şeye git. Boka git. Ha bak şurada kaya var. Tamam. Şu boktaki kayaya git.
Ha, oraya gideceğim git.
Tamam.
Oğlum 4 numara gelmemiş.
Biraz böyle az sayı azalsın.
Tabii tabii.
Gelmemiş mi? Oğlum binmedi mi o adam?
İnmemiş miydi abi o?
Ha binmemiş mi?
Ben de bindi sandım.
Alırız abi. Ben de bindi sandım ya, atladı.
Abi geleceksen alalım seni ya. Binmemiş. Biz seni bindi sandık valla. Tekneyle biraz şu sayı azalana kadar şöyle dolanalım diyorduk.
Satın suya çabuk.
Ha sen denizdesin herhalde. Gel geldik seni aldık abi gel. Tamam.
Yazık da hep sesini de çıkaramıyor.
He.
Burada ölürsek ama.
Yok sayıya baksana 61 abi. 60 59.
Evet abi şimdi 60'ı da buraya gelecek yani. Bura mezar olur bir de.
Burada
Şimdi gene almayıp gidiyormuşuz tam böyle. 3 dakika sonra abi gelsene ya, almadık mı seni?
<laughs>
<laughs> bu sefer geldi yok dibimde. Bir drop daha alsaydık şu birinci avuk mavuk oyun şey Groza oynayasım var. Ha adamlar şurada bak. Sarıya bakın. Suyun kenarındalar.
Desinler tamam.
Uuu basıyorlar buraya.
Onlar da bir tekneye atlayıp geliyormuş. Var ya ne çatışma olur ha.
Of çok keyifli olmaz mı la?
Aynen. Süper olur.
İşaret fişeği atmışlar. Airdrop düşer. Yine git la kayanın oraya abi.
Uf.
Burada bile tırstım ben şu an.
Adamdaki silah kostümü müthiş ama. Kar 98 kostümü var. Yeni. Parayla almış.
Kayanın arkasında.
Bu şeyde çıkıyor Sezgin. Bu dediğim. Ne o lan? Kim sıktı?
Kim sıkıyor?
Kim sıkıyor herhalde.
Ben sıkmadım.
Deşifre ettin abi.
Şurada adamlar var.
Oğlum niye sıktın harbiden?
Az daha git abi.
Aa evet.
Ha dur burada.
Adamlar bize bakıyordu amına koyayım.
Tamam tamam baksın. Ah alandayız. Hiç bozma. Ben biraz yüzüyorum beyler.
<laughs>
Harbi lan şurada biraz yüzelim. Sezgin gel.
Süper ya.
Ay var ya.
Ya son alan kalmış uğraştığımız işe bak.
Su pek güzel.
Aynen.
Aa çıktı la buraya.
Tam Karaburun'da kayalara çıkma gibi değil mi Sezgin?
Ana. Gel oğlum işte.
Oranın tepesine çıksam var ya ne daşşak olur ha.
Of. AVM'yle düşsene Fırat şurada.
8x.
Dansa bak.
<laughs> Eşkıya abinin izleyişe bakar mısın?
<laughs> Orada. Ulan bunlar yaş kaç diyordur ya. Eşkıya da gülüyor bak.
<laughs> Aynen. Eşkıya biraz malafatı okşuyor gibi ama gülümsüyor bak Allah'ını seversen.
Ha, onu diyorum işte. Tam yaş gülüş bile yaşlı gülüşü.
Aynen.
Hayda.
Oğlum yeni alanı vermedi yalnız ya.
Alanda değiliz.
Şu
Yani.
Tamam şu kayaya gideriz.
kayaya ne diyorsunuz?
Tabi tabi. Hemen gidip yer alalım mı? Ne yapalım?
Ne diyorsunuz?
Vallahi olur.
Gidelim gidelim. Ne zarar olacak? Yavaş yavaş gideriz. Baka baka.
Tamam şeye gidiyoruz abi o zaman. Sarıya.
Eşkıya abinin kaska bak. Orada çok açık ama ya.
Şeye, bok rengi.
Ora riskli bölge ora.
Yok be kaya var oğlum ne açıyor.
Yok yok, kaya orada kurtarmaz abi. Kayaya baksana bunu.
O kaya <clears throat>
Kayanın kendine hayrı yok.
Ne yapacağız? O zaman daha açık varsa açık bir yere git.
Ya kıyıya gidip artık ufaktan.
Ha şuralara git o zaman abi. Şöyle açıklara. Şuraya falan.
yeşili pink dedi. Adam mı gördü acaba?
Olur. Silah nereden geliyor ya? Bir yerlerden geliyor da.
Soldan görürlerse direkt ölürüz ya sabit durursak.
Ne yapalım?
Şeye git. Şöyle şuralar bok şu.
Bence abi.
Çıkalım mı?
Oğlum sabit durmayalım. Şurada şöyle git gel yap abi. Şöyle.
Ses yapmayalım be oğlum. Sesi duyuyorlar.
Oğlum burada bir gördüler mi şu şuradan falan. Ya sis atılmış şuraya bak. Sis var. Orada şimdi adamlar bir çıkacak sabit duruyoruz.
Doğru.
Tek yeriz.
Biz oraya gidip oraya gidelim abi.
Yürü yürü.
Açılalım oradan.
İnelim diyorsanız inelim. Siz bilirsiniz.
Bir de
Çıkabileceğimiz bir yere gidelim.
bence şuradan şöyle kıyıya yaklaşalım abi.
Bence de.
Şuradan.
Benim amacım iyice yesin ki millet birbirini biz öyle.
Biraz sıkıyorlar. Ya hayır. Ha gördüm adamı, gördüm. Dur dur dur. Dur şuna bir tek atayım.
Durmuyorum ya, gidiyorum.
Durma abi niye duruyorsun? Cana bak benim.
Dur tek atayım da sabit duruyor adam.
Headshot yedim. Kaskın yarısı gitti.
Ha, bir sıkabilsem tek.
Ya bir ben yedim değil mi gene? Bir ben yedim.
Aynen.
Ah be ya.
Eyvah eyvah eyvah.
Ha yedi benden de valla.
Oğlum sen nasıl
<laughs> Vallahi vurdum.
Nerede abi, ne yapalım?
ya Mami?
Ne yapıyoruz şimdi? Şuradan çıkıyorum ya kıyıya.
Dur dur çıkalım, çık çık. Çık, oynatmaz bunlar artık, biz afişe olduk.
Şuradan çıkıyorum köşeden. Okey mi? Nereden sıkıyor ya bunlar?
Aynen.
Ama adamlar hemen üstümüzde, ben size bir şey diyeyim mi? Tam üstümüzde adamlar.
Hı.
Yedi benden.
Dolanayım mı ben, ne yapayım? Aldı diyorsunuz ondan sonra. Ne yapayım ben şimdi?
Kim öldü?
Eşkıya. Bu kadar. Aldım ben birini.
Helal. Ha, direkt öldü mü?
Ha direkt öldü.
Kırmızılı mı?
Aha.
Tamam güzel. Eşkıya gitti. Adam şimdi sövüyordur ha, bunlar oynamadı da. Gemiyle de bizi <laughs> dolaştırdılar diye. O ne lan?
Sezgin sen iyisin.
İyiyim iyiyim.
Tüh eşkıya abim benim.
Tamam.
Kask paramparça ya. Kask var mı şunda temiz?
Al oğlum, bunlar da vardı.
Yok. Aa şu kim? Diğer ceset kimin?
Ben aldım. Hayır. Kaçın kaçın kaçın.
Bana sıkan?
Biri sıktı abi.
Tepede tepede.
Böyle
Yedi benden.
Şöyle kenara geçiyorum. Bomba atmış.
Bunda mı?
Bizi bir koru Fırat.
Tamam korudum. Yedi benden zaten.
Helal. Basalım mı? Yanındayım.
Oynayacağız abi buraya.
Yedim bir daha. Of. Direkt aldım abi.
Of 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 of.
Helal.
Bayıldı dur. Fırat basalım mı?
Bas bas.
Yanındayım.
Mavi alan bombası attım oraya.
Kaldırmasın kas.
Atamamışım.
Kaldırmasın koş.
Ben de attım. Bir tane daha attım.
Ha gördüm şu tarafta.
Fırat çekmesin la beni Fırat. Fırat kaldırsana sen.
Bekle dur ben geliyorum.
Tam öldü öldü. Sezgin biraz şeye gel.
Araba geliyor.
Burada çatışmalar var.
Araba geliyor.
Hı, ağaca gel.
Bekle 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 bekle.
Tamam bizi görmediler.
Yerimiz çok iyi ha. Şu yer çok iyi abi.
Of karşıda
Benim olduğum yer.
Görenler
droplu adamlar var.
Arabaya bakıyorum ben. Kaldır kaldır kaldır.
Yattım ben.
Dikkat edin. Helal be Fırat. Hadi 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 hadi.
İşaretle. İşaret var mı?
Şurada. Şeyle.
Sarı mı?
Bak o elbisesi var. Ha vurduğum adam öldü.
Ya kim çekti onu? Kim çekti onu ya? Tüh.
Bak burada bandaj falan var. Gelin alın.
Şurayı ya bak. Şura çok iyi Fırat.
6x var. 6x var.
Yanıma gel Sezgin.
6x var.
Şura çok iyi. Şu iyiyim.
İhtiyacı olan varsa 8x aldım ben bu arada.
Yok yok.
6 bıraktım.
Bomba alırım ben ya.
Aynen bomba alayım benden bir tane.
Bende de mavi alan bombası var ya. 3 2 tane daha.
Yok bombaları yok.
Oğlum bu alanda mavi alan tek atar. İşe yarar.
O da doğru.
Oo alan bizde.
Şuraya sis atmışlar ha. Mavide sis var.
Aynen. 10 kişi oğlum, 7 kişi.
Vallahi var ya.
7 kişi var.
Çok koordineyiz şu an. Çok. Tamam.
Aha adamın biri şurada koşuyor.
Nerede? Nerede?
Sarı. Fırat
Tam sarının üstünde.
Gördüm.
sarı Sezgin. Fırat sarı. Hiç unutma.
İşte bu kadar abi ya. İşte bu kadar sakin.
Helal. Helal lan.
Gören işaretleri kaldırın. Gören ping direkt.
12 mermim var.
Yeter yeter çok bile.
Sola bakıyorum ben.
12 AVM mermisi sürekli.
Solu kesiyorum.
Aha şurada şurada şurada. Drop'un orada. Kan çıktı.
Görmüyorum. Ping'de.
Sarıya, sarı abi. Sarı Fırat abi Sezgin, unutma renklere.
Sarı biraz belirgin değil bu haritada harbiden ya. Ben de bile zor görüyorum ama.
Tamam tamam yok gördüm. Aa kask paramparça benim. Dur şu adamlara bakacağım.
Şu adamlarda var.
Ah be.
Son 5 kişi.
Sağ kıyıya, sahile bakıyorum şu an.
Aha geliyor.
Nereden geliyor? Sarıdan mı?
Of.
Evet. İki arkadaşı da orada.
Helal lan.
Drop'un orada.
Aldım. Oyun alanı öldü.
Arkadaşı da şurada.
Aynen arkadaşı da koşuyor da. Aa koşuyor.
Koşuyor. Ama
Orada.
Nerede?
başkaları da var.
Nerede?
Şurada bir yerde. Mavi. Alanın içinden geliyor. Bir tane yerse ölecek. Şu an alanda.
Düştü. Alana düştü biri.
Tamam. İki kişi.
Düştü. İki kişi kaldı. İki kişi kaldı.
Sakin.
Neredeyiz? Alanda değiliz.
Tamam, sıkıntı yok.
Sorun değil.
Güzel bombam var. Kıstırırsak çok etkili olurum ben.
Aynen. Ben biraz mecbur.
Bu adamlar solumuzda olabilir mi?
Her şey olabilir.
Ben biraz sollu gittim. Ben biraz soldayım şu an. Şu aşağı iniyorum.
Nerede abi bu adamlar? Oğlum sahilde olmasın bunlar aşağıda.
Büyük ihtimal sahil kısmında olabilir.
Bizim geldiğimiz yerde.
Köşeye gidelim. Aa, aynı yere gidelim. Gelin. Gelin aynı yere kapayalım mı?
Seçko oraya dikkat et. Oraya dikkat et. Orada olabilirler.
Dur dur bunlar burada olabilir abi.
Geldim. Temiz.
Dikkat. Ya o büyük ihtimal şuralarda, şu ağaçlık bölgelerde ya.
Biraz daha bakıyorum. Ha burada. Aldım.
Oğlum ne yapıyorsun abi sen?
Ha gördüm.
Aldım. Yedi ben. Aldı beni.
Tamam tamam gördüm.
Tek tek kaldım.
Helal. Helal.
İşte bu be. Avradını sikeyim.
Seçko helal.
Of kaldır abimi kaldır. Atla abimi kaldır.
Kaldırın lan beni.
Nerede la Seçko'nun ölüsü?
<laughs> Atlayışa bak Fırat'ın.
Ne?
Fırat'ın atlayışa bak kayadan.
Helal be Seçko. İşte bu ya.
Of.
Bu kadar ya. Rahat.
Abi bu kadar ya.
Yani efsane bir maç oldu.
Mükemmel oldu ya.
Taktikler üstüne taktikler. Şöyle AVM'yi de şöyle bir
Yakın her yere yakın.
Allah'ın ateşi bunlar.
göstereyim beyler.
Sıkıp mermiyi bitir abi.
AVM'nin çok çok hakkını verdin ya.
Mermisi bitsin artık.
Evet.
Çok hakkını verdin AVM'nin.
Ya alan da bizdeydi hep. Çok güzeldi o.
Tabii ya işte bak alan verdim ama bu kadar basit.
Adamlar harbi oradaymış ha. Orada bekliyorlar.
Evet, Sezgin iyi hissetti onu.
Ha? Oğlum o abim bir şey diyeyim mi?
Nasıl aldım ama o adamı?
Helal la.
İnanılmaz kritiktim ben. İnanılmaz.
Evet.
Zaten adamlar iki kişi direkt birini baydın sen zaten. Bitti.
Ha, aynen. Çektim hatta onu.
Ondan sonra 2'ye 1 şans yok artık.
Onu çektim direkt.
Ya çekmesen de bayıltman da yeter. Bitti yani orada.
Elinize sağlık.
Of.
Kayıtımızı da aldık beyler bu arada.
Aa aynen.
Müthiş bir win izleyeceğiz.
Evet.
Of çok iyi ya.
Hasarlar efsane.
Dur bakacağım şimdi. Benim çok yoktur. Siz rekor ikinizdedir.
İyi. Seçko ne yapmış lan Seçko?
Ne bileyim.
Seçko bu ne? Kariyer rekoru olabilir mi?
Ne bileyim lan. Olabilir. <chuckles>
Oğlum yani hasarı bilmiyorum ama
Ha. Pardon, o hasar benimmiş hocam. Yanlış yere bakıyormuşum ya.
<chuckles>
çok kritik killer aldı ama. Çok kritik.
<laughs> Öyle çok iyiydi lan. Şaka bir yana güzel vurmuş.
Evet.
Çok vurmuş.
Çok kritik killer aldı.
Tamam. Yukarıdaki adamların ikisini aldım.
Evet. Ben onlara falan hiç vurmadım.
Evet.
Siz ikiniz zaten yaptınız onları.
Tamam.
Sende silah ne vardı abi M4'le?
Aşağıdakini de aldım.
M4 ile SKS.
Vallahi iyi. Benim helal la.
Oha lan.
Ama son adamda tabii ben aldım.
Vallahi helal.
O da ayrı şimdi.
Ha, onu kim aldı diyecektim ben de tam.
Evet.
Ben aldım. Tam
Orada Seçko baydı.
aynen. O baygın sonuncuyu ben aldım.
2 hasar 201.
Bak beni görmedi bile adam. Orada şeye size doğru bakıyor. Ben tepeden kafasına taradım.
Aşağıdaydı.
Hı.
Aynen.
Çok güzeldi abi.
Ama oyunu iyi okumuşum bak dedim
Yerimiz müthişti.
Yukarıdan mı aldın sen?
adamlar bu
Ha, aynen.
Sezgin'in o info çok iyiydi.
doğru okumuşum oyunu yani.
Adamlar geldiğimiz yerde dedi.
Sonradan şey çünkü niye biliyor musun?
Ama
Etrafa baktım olabileceği bir yer yok adamların açık alan.
Başka yok aynen.
ben şey yaptım orada.
O,
Yavaş yavaş gittim abi. Köşeyi döne döne böyle hani hep şey açık.
evet. O şerefsizler dedi burada pus hiç gösterme dediler. Çatışıyorlar birbirleriyle.
Aynen. Çatışsın yesinler
Oo güzel.
İyi Allah'tan arkalama.
birbirini dedi.
Oğlum hasarlar harbiden neredeyse 1000 hasar ya.
3 kill. Eşkıya abi şov yapmış.
Çok iyi. Aynen <laughs> eşkıya hocam bayağı katkı sağlamış takıma.
Eşkıya'nın kostümü de mükemmel değil mi? <chuckles>
<laughs> Müthiş. Harika ya.
Eşkıya nerede öldüydü?
İşte gemide. <laughs>
Ha çıkmış mı eşkıya?
Gemide değil lan yukarıda.
Çıkmış mı?
Küsmüş çıkmış la. Eleman açık istiyorsan at elemana davet et.
Elinize sağlık. Aa, harbi lan. Atalım hemen öbür elemanımız gelsin.
Ya.
Heh.